Pandemi nedeniyle kişisel hijyenine daha çok önem verenler.
Doğru ve güvenilir bir maske arayışında olanlar.
Yüzlerce maske markasından hangisini seçeceğinize karar veremiyor musunuz?
Bugüne kadar kullandığınız tüm maskeleri unutun.
SEMMASK, sizlerle.
Bakteri ve virüslere karşı etkili koruma sağlamakla kalmıyor.
Co Medical olarak, bulaşı riskini ortadan kaldırıyor.
Anti-alerjik ve tek kullanımlık maskelerimizi sizlere sunuyoruz.
3 katmanlı yapısı ve alüminyum burun teli ile tam koruma sağlayan SEMMASK ile tanışın.
Renk renk ve şık tasarımlı size özel maskelerimizden hemen alın.
C sertifikalı ve ÜTS'li SEMMASK'la artık tam korunma zamanı.
Ko Medikal güvencesiyle.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.